Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhabalar. Bugün rastgele deste butonu destemizi belirliyor yapacağız. Hemen şuradan destemizi silelim. Destekle ve rastgele butona basıp ilk destemizi öğrenelim. Ağır bir deste ama bakalım elimizden geleni yapacağız. Şuradan bire bire açtık. YS Foma geldi. Bol şans dileyelim. Teşekkürler. İlk hamleyi onun yapmasını bekleyeceğiz. Buz golemi attı. Biz de o zaman elektro ejderha atalım. Slasher. Binici gibi duruyor. Şöyle arkaya doğru bir tane madenci gönderelim. Şöyle bir barbarlar. Güzel alev topu kullandı. Sadece oklar atalım o zaman. Alev topunun olması kötü oldu biraz. Bakalım köstebek de gönderelim. Adam da şimdi düşünüyordur bunun destesi ne diye. Bakalım. Madenci daha yollayalım. Biraz baskı yapacağım buralarda. 2x'e zaten daha avantajlı olur muyuz? Yani gibi ama durmadan binici atarsa bizi rahatsız eder. Elektro ejder atalım. Kuleyi alacağım diye alev topu attı. Bence gerek yoktu. İlk taçı verdik zaten. Evet. Pekka atalım o zaman arkadan. Sağlam bir atak gelecek. Köstebek. Şöyle bir roket kaçırdık. Değil mi? Yani. Şöyle güzel bir oklar.
Yok ya, şansımız yokmuş zaten. Adamın destesi çok hızlı durmadan savunmayı kurabiliyor. Bir köstebek daha atıyorum. İyi oyundu diyelim ya, burada zorlamaya gerek yok. Sıradaki maça geçelim o zaman. Evet, az önceki maçı kaybettik ama hiç problem değil. Hemen yeni deste ekleyip yeni destemizi görelim. Bastım. Tabii bizde evrimlerin olmaması kötü ama hiç problem değil. Destemiz bu. Aslında fena bir deste değil açıkçası. Beğendim. Hadi savaşa geçelim. Evet, rakip geldi. Bir an bot diyecektim de burada bot çok gelmiyor. Evet. 3 tane büyümüz var. Barbar Varili ile başlayalım. Büyücüye normalde roket atılırdı da geç kaldık. Arkadan iyileştirici ruh artı balıkçı. Uf. Uf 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 uf. Teşekkürler diyelim. Barbarlar. Şöyle büyülü okçu atalım o zaman. Şimdi de bir tane barbar varili. Tamam. Güzel savunduk. Büyülü okçuya ne atacak? Büyücü atar muhtemelen. Dev. Şöyle bir Tesla. Şöyle bir balıkçı atalım. İyileştirici ruh. Büyülü okçu. Hadi büyülü okçu. Ay geri zekalı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle roket atalım. Zaten kule canı eşitlenecek sağ taraftaki sarılarla yani. Bir şey etkilenmez. Yani büyülü okçu sattı orada. Yapacağımız hiçbir şey yok. Artık 2x'te de zorlanacağız. Bizim için fiyasko oldu. Bravo diyelim. Kışkırtıcı hamleler yapıyor. Yapsın zaten. Bizim amacımız kazanmak değil. Yeşil butonun marifetlerini görmekti. Şöyle bir balıkçı.
Adam sağa geliyor. Sola geliyor. Biz sağa gidiyoruz. Bakalım. Tesla. Şöyle bir barbar varili. İyileştirici ok. Büyülü okçu. Dondurmayı kullanmadık. Şimdi dondurmayla gelelim. Sürü atacak zaten. Dondurma. Roket. <laughs> Teşekkürler diyelim. Adam saçmaladı resmen. <laughs> Garip bir oyun. Şuradan 10 elmasımızı alalım. Taşımızı. Hemen yeni desteğimize geçelim. Oo, güzel gözüküyor. Yani pek edepli değil ama güçlü bir desteğe benziyor. Hemen maçımıza geçelim. Bina kartı göremedim sadece. Bakalım. Arkadan bombacıyla başlayalım o zaman. Evrimimiz de döner. Nedense bu bana logbait gibi geldi. Oha. Şöyle bir de koç binicisi atalım. Balon yavaşlasın. Cem de. Oduncu nasıl cellatı kesti ya orada. <laughs> Ben mi utanacağım? Kendi oynadığın desteğe bak ya. Ayıp. Ben anti miyim? Bina kartım bile yok. Öyle olsun. O zaman fişekçi oklarımızı atalım. Böyle bir deste mi var ya oyunda? Oduncu balon yaptığında tersten eğit barbar oduncu yapacaktım da neyse. O kadar da değil hocam. Abi bu cellatın canı azaldı mı ne oldu ben anlamıyorum. Çok rahat ölüyor. Şövalye atalım. Çok kötü oynadık ya. Çok kötü oynadık. Toksiklik yapmaya devam etsen. Geliyorum. Geliyorum.
Oo. Ben böyle antilik görmedim. Ne yapalım? Deprem atalım. <laughs> Yapacak pek de mantıklı bir hamle yok. Oklar atalım. Cellat yaşasın. Tesla'yı çıkarmıştı. Küçük Prens atar muhtemelen. Evet. Bombacı da Tesla'dan sektirir. Ama yetmez. Çünkü adam bize anti. Şöyle yine oduncu barbar hamlesi yapacağız da. Adam da az değil ya. Adam da az değil. Yani Supercell'le hala mücadele halindeyiz. Burada da güzel bir kazanç yapar mıyız? Hadi. Bravo. Böyle desteler oynamaya devam etsinler. Yani ben bu desteden daha iyi iş yapmasını bekliyordum da bina kartı yoktu tabii. Evet, sıradaki destemiz Supercell, bu ne ya? <laughs> Peki yani havaya bakan tek kartımız var. O da büyücü. Yani elimizden geleni yapacağız. Son maçımızda. Bol şans dileyelim. Ve buz golemiyle başlayalım. Adam bir şey atmaması beni korkutuyor yani. Ne saklıyor acaba? İyi oyun dedi, oynamayacak mı? Domuz binicisi atalım. Vay be. Adam sanki gelen desteği biliyordu da böyle oyunu bırakmayı tercih etti. O zaman bir maç daha atalım. Size hemen onu aktarıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki maçı kazandık. Hemen destemizi değiştirelim. Garip bir deste geldi. Yani ben hiç umutlu değilim bundan ama bakalım. Sandığımız var, kutumuz var, hemen açalım. Güzel, 6 tane iksir golemi. Maçımıza geçelim. Bol şans dedim. Hristiyan bir rakip geldi. Çarpma.
Adamda da Valkür var. Tersten binici yollayalım o zaman. Şöyle alev topu. Daha erken gitse daha güzel olur tabii ki. Adam yalnız çok hızlı, neyse gerçi iksiri olabilir. Çok hızlı yetiştirdi gibi geldi bana. Mızraklı vurur. Bravo, böyle destelerden devam. Çok güzel tomruk, bravo. Şu an 9 iksir boşa attı. Biz 5 iksirle savunduk. Binici atacak hiçbir şey yok. Yani var da yetiştirme şansı zor. Bu yüzden bir tane binici vuruşu 7. Avcı atalım. Buzlu problem yaratmaz. Bir fıçı geldi. Çarpma. Geç kaldık. Problem değil. Arkadan Valkür. Adam da arkadan Valkür attı. Bakalım. Evet, biraz iksir boşa harcadık orada ama problem değil. Şok birliğini bölelim. Şöyle bir alev topu. Ah ya. Dikkatim dağıldı. Sattık maçı, inanamıyorum. Dikkatim çok kötü dağıldı. Ve gele gele hep toksik rakipler geliyor. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen her şeyi basalım köprüden. Mega şövalye atacak. Hadi be. Hadi be binici. Yok yani adam her yerden iksir çıkarıyor zaten. 4, 4, 7, 15. 8, 15. 4'te tersen var 19. Bravo diyelim. Kötü bir video oldu yani. Öyle güzel bir şey çekemedik. Supercell'in verdiği desteleri gördünüz zaten. Maçlar bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.